Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hep birlikte sizinle Heppenheim şehrini geziyoruz. Bugün sizinle çok güzel bir e, tipik Alman mimarisine sahip, daha doğrusu barok mimariye sahip olan bir Alman şehrini gezeceğiz. Ama buranın farklı bir hikayesi var. Biraz size onlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Almanya denince akla Hitler gelir, Nazi gelir, bunların yaptığı katliamlar gelir. Ama buradaki, bu köydeki yaşanılan katliamların temeli on dördüncü yüzyıla kadar dayanıyor size diyebilirim. bin üç yüz doksan ikiden bin altı yüz doksan üç yaşına, yılına kadar Almanya'da yaşamış. Fatih Savaşı Fransa ile Almanya arasında yaşamasına rağmen birçok hastalıkları da gebe bırakmış Avrupa'yı. Nasıl derseniz veba salgını. Ama bu şehirde e, bu veba salgınını farklı kılan bir şey var. Hristiyanlar bu veba salgınını Yahudileri bu şehirde barındırdıklarından dolayı gerçekleştiğini düşünerek Yahudileri diri diri yakıyorlar. Hatta Nürnberg şehrinde beş yüz altmış iki e, Yahudinin aynı anda katledildiğinden bahsediliyor. Şimdi gençler şehir merkezinde bir şeyler anlatmak istedim ama çok sıcak. E, burada şu an bugün yirmi beş derece güneş vuruyor. Onun için kilisenin kenarına gömüldüm. Serin serin püfür püfür size vermek istediğim bilgileri verip birlikte şehri gezeceğiz. Size biraz karanlık çağ dönemi Avrupa'sının şehirsel yapısından bahsetmek istiyorum. Almanya'da en ufak bir Altstadt, yani eski bir şehre giderseniz ya da bir köye giderseniz tepede bir kale görürsünüz arkadaşlar. Bu kalenin altına, yani eteklerine kurulmuş bir şehir görürsünüz ve o şehrin merkezinde bir kilise görürsünüz. Bu Heppenheim şehrin, şehrinde de Altstadt zaten e, şu an görüyorsunuz. Hani şehrin merkezinde bir kilise, yanında bir belediye binası, onun yanında başka binalar, arka tarafta da okulu bulunuyor. Asıl meselemize gelecek olursak nerede bu katliam başladı? on dördüncü yüzyılda arkadaşlar. Bu katliamın sebebi de şu: veba salgını. Veba salgını ne alaka? Yani bir ırkı katletmek için yeterli bir sebep mi? Evet. Eğer dogmatik bir dini inanca sahipseniz ya da gelişimi desteklemeyen bir dine sahipseniz, evet, bunun için bile katliam yapılır. Şöyle düşünülüyor o zaman Hristiyanlar camiasında. Şu anda küçük bir ara verdikten sonra devam ediyoruz. Ben böyle anlatırken arkamda geçen insanlar var, bana merakla bakıyorlar. <laughs> Onun için gerçek meseleyi anlatmıyorum.
Almanya'da herhangi bir yerde, toplu yerlerde böyle Yahudi soykırımından bahsetmek, antisemitizmden bahsetmek hoş karşılanmıyor. Hatta yasak bile e, denilebilir. Ama size asıl meseleyi şu şekilde anlatayım en azından sesimle. on üçüncü on dördüncü yüzyılda yaşanmış olan Yahudi soykırımlarının temelinde İncil'de geçen ayetler yatıyor. İncil'de eski ahit yani e, Tevrat'ın bir kısmı da bulunuyor. Neden? Zaten Hazreti İsa Yahudilere gönderilmiş bir peygamber. İncil'de geçen bütün o sözlerin e, karşılığını bulanlar Yahudiler. Aynı şekilde Tevrat'ın da karşılığını bulan Yahudiler. E, ve bu kısımlarda Yahudilerin peygamberlerine karşı gelmelerinden dolayı sürgün edilme hakkında da bilgiler veriliyor. Bu yüzden kilisenin dogmatik yapısı altında bünyesinde buluşmuş olan o toplum, halk, e, Yahudileri bütün hastalıkları, musibetleri, e, lanetlenmelerinden ötürü başlarına geldiğini düşünerek katliam yapıyorlar. Peki bu tüm Hristiyan camiası için geçerli olan bir durum mu? Tabii ki hayır. Hatta aynı yüzyıllar içerisinde yapılan bu soykırımı desteklemeyen, vebanın, salgınların Yahudilerin elinden olmadığını halkına anlatmaya çalışan papaların olduğundan da bahsediliyor. Size Papa altıncı Clement'e örnek verebilirim. O halkına yaşanılan bu veba salgınının Yahudilerin lanetlenmesinde, onları şehirlerinde barındırdıkları için Hristiyanların lanetlenmesinden gerçekleşmediğini, Yahudilerin olmadığı köylerde de veba salgınının görüldüğü, hatta Yahudilerde de veba salgınının görüldüğü hakkında halka çağrı yapıyor.
bin dokuz yüzlerin başından itibaren Yahudi göçü başlıyor. Nereye derseniz Kudüs'e. bin dokuz yüz kırklarda yaşanmış olan şeylerden biraz bahsetmek istiyorum. Heppenheim biraz durak noktası gibi kullanılmış Nazi döneminde. İşte gaz odalarına götürülmeden önce Yahudilerin toplanıldığı yer. Neresi orası? Burada bulunan bir akıl hastanesi. Hatta bu akıl hastanesinde de ötenaziyle çoğu e, insana işkence uygulanmış. Güzel.
Ve Almanya'ya geldiğimden beri ilk defa bir kiliseye giriyorum. Aslında bu kilisenin tarihi yedi yüz elli beş yılına kadar dayanıyor. Hatta bu şehrin varlığı yedi yüz elli beş yılında bu kiliseye yapılmış olan bir yardım nüshasından biliniyor. İstanbul'da gittiğim ekümenik kiliseler genelde karanlık ve e, tütsü kokulu oluyordu. Ama bu kilise aydınlık ve birçok İncil'e dayanan vitray işlemeleri vardı. İçeride sadece bir kişi ibadet ediyordu ve ben fotoğraf çektiğimi görünce saygıyla bekleyip sonrasında geçti, yerine oturdu, ibadetini yaptı. Şimdi size bu gösterdiğim yer aslında her kilisede var. Bir kilisenin e, statüsünün yüksek olabilmesi için Hazreti İsa dönemine ya da geçmiş papalara, önemli insanlara ait kalıntıların bulunması gerekiyor.
Bazı kiliselerde kilisenin alt katına, yani bodrum kat mı denilir, zemin kat mı, işte oraya konulurken bu eşyalar, kutsal eşyalar, bazı kiliselerde de insanların ibadet ettiği kısmın küçük bir bölümünde oda yapılarak sergilenebiliyor. İşte bu kilisede de bu şekilde küçük bir oda ayrılmış bu kutsal eşyaların konulduğu. Bu eşyaların çoğu on altıncı yüzyıldan kalma. Ama benim İstanbul'da gördüğüm kiliselerde bu kutsal eşyaların içerisinde kemik parçaları da vardı. Yani Papa'ya ya da Hazreti İsa'ya direkt ya da onun havarilerine dayandığı düşünülen kemiklerin sergilenmesi ki bu kilisenin statüsünü kat be kat artırıyor.
Şehrin merkezinde farklı bir şeyle karşılaştım. Burada el tasmaları var. Herhalde eskiden suçluların şehrin gözünün önünde cezalandırılmak için asıldığı yer bu küçük detaylı yer olsa gerek. Evet, şu an ilk defa Almanya'da bir çeşmeyle karşılaştım. Herkesin kullanabileceği bir çeşme. Bu nasıl açılıyor ki? Açılmıyormuş ki ya. Süs. Eskiden çeşmeymiş. Şimdi değil. Ama olsun, yine de ilk defa çeşme gördüm. Bir yerde böyle küçük küçük oturma yerleri yapmışlar ya. Burası şu an Arnstadt'ın okulu. Yakınlarda da bir kindergarten vardı. E, kreş de vardı. Hep zaten böyle oluyor. Şehir merkezine yakın yerde oluyor. Burası dünyaca ünlü bir kimyagerin ilk mesleğini yaptığı yermiş. Mesela Almanya'da benim dikkatimi çeken şey bu. Gerçekten her binada eğer o binada yaşamış önemli bir kişi ya da biri varsa onunla ilgili bilgi var. Yazıyor yani. Günümüzde bu şehrin nüfusu bir yirmi altı bin civarındaymış. Çok güzel değil mi? Şu binaya bakın ya.
Çok güzel restore edilmiş. Ve arkamızda da daha yeni girdiğim kilise. Kiliseye çıkan merdivenler. Hiç çıkmak istemeyeceğim. Zaten içine girdim. Sokak lambasında bir ejderha var insanların üzerine saldıran. Bu lambalardaki göstergeler sadece bir tane efsane değil. Her lambada farklı bir efsane var ve buradaki anlatılan şey İsveç'le olan savaş sırasında İsveçliler kaleyi Almanları zapt etmiş ve onları aç bırakıp açlıktan öldürmeye çalışmışlar. Almanlar da hani bizim yiyeceğimiz çok gibi göstermek için kalenin üstünde gezinen domuzları göstermeye çalışmışlar askerlere. Hani e, dirençleri kırılsın, bizim zaten çok yiyeceğimiz var, ölmeyiz gibicesine. Halbuki ölmek üzerelermiş. Bu da onu anlatan lambanın üzerine yapılmış bir resim. Allah, sokağın darlığına taşlar aşırı eski, düşecekmişim gibi hissediyorum. Sende de öyle oldu mu? Huy. Mesela küçük bir detay deriz ama e, bütün çiçeklerin içerisinde isimleri yazıyor. Hangisinin ne olduğu. Ve barkod numarası var. Mesela isterseniz açıp okuyabilirsiniz diye. E, Weinstadt olarak bilinmiş olduğunu size başta söylemiştim Heppenheim'in. Burası da onların satıldığı yer. Böyle küçük bir burç var burada. Büyük ihtimalle bundan sonrası yeni şehir. Küçük bir Luna Park var çocuklar için. İşte Eskişehir'den sonrası burası yeni şehir olarak biliniyor. Genelde yapılar böyle yeni. Bundan sonra zaten sola gidince şehir bitiyor.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Gönül isterdi ki bu köyde yapılmış olan Yahudi katliamını size gösterebileyim ama öyle bir restore yapılmış ki katliama, Holocaust'a dair hiçbir iz bulunamıyor. Gezdim, gördüm. Umarım faydalı olmuştur. Daha güzel içeriklerde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.